Evet, bugün burada tarih boyunca milletimizin kazandığı zaferlerin mimarları, aziz şehitlerimiz için sorumluluğumuzu yerine getirme adına bir aradayız. Aramızda şehit ailelerimiz var. Ülkece hassas bir süreçten geçiyoruz. Biz de Antalya sivil toplumuna yakışır bir şekilde sessiz, sakin, sükunet içerisinde şehitlerimize olan sorumluluğumuzu bir anlamda yerine getirmek için buradayız. Evet, ŞehitlerAğacı bir proje değil, bir gönül borcudur. Tabelamızda da belirttik. Onlar ki ağaçta yaprak kadar çoktular dedik. Allah bu milletin evlatlarını, bu milletin istikbali adına ebediyete geçmiş tüm vatan evlatlarını rahmet eylesin. Yanımızda olan, güç veren herkese teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.